Bulanık bir zihin, içinde değerli bir şey olduğunu bildiğiniz ancak kaosun arasında bulamadığınız bir dağınık oda gibidir. Bilginin bol olduğu ancak dikkatin kıt olduğu bu dijital çağda açık düşünmek sadece bir yetenek değil, aynı zamanda bir süper güçtür. Neyse ki Stoacılar düşüncelerin, dikkat dağıtıcıların ve duyguların labirentinde yolculuk yaparak size kristal netlikte düşünmenin altı dönüştürücü dersini getirdiler. Kendi düşüncelerinizde kaybolmaktan yorulduysanız veya dünyanın gürültüsünden bunalmış hissediyorsanız bu size göre. Eğer buraya yeni geldiyseniz ve zihninizdeki mevcut durumu sorgulamaya hazırsanız bildirim zilini çalın ve abone olun. Hayatı sadece geçmekle kalmayalım, anlayalım, şekillendirelim ve birlikte gelişelim. Birlikte açık düşünme sanatını ustalaşmak için bir yolculuğa çıkalım ve zihninin gerçekten dönüşmesine cesaret edenler için kendinize şu soruyu soruyorum. Sonuna kadar izlemeye cesaret ediyor musunuz? Kendinize kanıtlayın, netlik ve büyümeye bağlı olduğunuzu kabul ediyor musunuz? Peki, o zaman başlayalım. bir. Dinginliğin gücünü benimseyin. Bugünün sürekli bildirimleri, sonsuz kaydırma ve sonsuz bilgi dünyasında kendinizi kaybetmek kolaydır. Açık düşünmek için ilk adım dinginlik bulmaktır. Bu, saatlerce meditasyon yapmanızı veya uzak bir kır kabinine kaçmanızı gerektirmez. Sadece bir an durmak, nefes almak ve kendinizi merkezlemektir. Bu dinginlikte kendi düşüncelerinizi duymaya ve gürültüden ayırt etmeye başlayabilirsiniz. Stoacı bir filozof ve Roma İmparatoru olan Marcus Aurelius'un bir zamanlar dediği gibi, İnsanın kendi ruhunda daha sakin veya daha dert etmeyen bir sığınak bulamaz. Bu, modern dünyanın kaosu arasında kendimizde huzuru bulma gücüne sahip olduğumuzun bir hatırlatıcısıdır. Düzenli olarak dinginlik anları arayarak daha net bir zihin ve daha odaklanmış bir bakış açısı geliştirebiliriz. Günlerimiz çoğumuz için görevler, sorumluluklar ve dikkat dağıtıcılarla doludur. Ancak sessizce oturmak, yansıtmak veya sadece olmak için her gün sadece birkaç dakika ayırarak şeyleri daha net görmeye başlayabiliriz. Bu uygulama gerçeklikten kaçmakla ilgili değil, kendimizi onunla sağlamlaştırmakla ilgilidir. Dinginlik, eylem değil, duraklama ve düşünceye yansıtılmış bir iradi seçimdir.
Daha iyi kararlar vermemize, duygularımızı anlamamıza ve modern yaşamın karmaşıklıklarını yönlendirmemize yardımcı olabilecek güçlü bir araçtır. iki. Varsayımlarınızı sorgulayın. Hepimiz dünyaya ve yaşamaya dair bir dizi inanç ve varsayım taşırız. Bu inançlar düşüncelerimizi, eylemlerimizi ve etkileşimlerimizi şekillendirir. Ancak açık düşünebilmek için bu varsayımları sorgulamaya hazır olmalıyız. Bir inanç uzun süredir bizimle olduğu için doğru veya yararlı olduğu anlamına gelmez. Başka bir stoacı filozof olan Seneca'nın bilgece belirttiği gibi, daha çok korkuyoruz ve hayal gücünden daha fazla acı çekiyoruz. Korkudan veya geçmiş deneyimlerden doğan varsayımlarımız ne kadar sıklıkla yargılarımızı bulandırır veya perspektifimizi bozar. Açık düşünebilmek için kendi inançlarımızı sorgulamaya açık olmalıyız. Bu, yeni bilgilere açık olmak, çeşitli bakış açılarını aramak ve fikirlerimizi değiştirmeye istekli olmak demektir. Her şeyi sorgulamakla ilgili değil ama meraklı ve açık fikirli olmakla ilgilidir. Her zaman inandığımız veya herkesin inandığı şeylere katılmak kolaydır. Ancak gerçek netlik, dünyayı olduğu gibi değil, olduğunu varsaydığımız gibi görmeye istekli olmaktan gelir. Varsayımlarımızı düzenli olarak sorgulayarak sınırlayıcı inançlardan kurtulabilir ve dünyayı taze gözlerle görebiliriz. üç. Kontrol edebileceğiniz şeye odaklanın. Dünya geniş, karmaşık ve sıklıkla öngörülemezdir. Kontrolümüz dışındaki sayısız şey vardır. Ancak açık düşünebilmek için kendi kontrolümüzde olanlara odaklanmalıyız. Epictetus, bir stoacı öğretmen bir zamanlar şöyle demişti: Dış koşullarımızı seçemeyiz, ancak onlara nasıl yanıt vereceğimizi her zaman seçebiliriz. Bu, her şeyi kontrol edemeyiz, ancak kendi seçimlerimiz üzerinde etkiye sahibiz anlamına gelir. Modern dünyada bilgi, olaylar ve zorlukların saf hacmi bizi kolayca etkileyebilir. Ancak dikkatimizi kendi kontrolümüzde olanlara odaklayarak netlik ve amaç bulabiliriz. Bu, çevremizdeki dünyayı görmezden gelmek anlamına gelmez. Ancak enerjimizin nereye harcanması gerektiğini tanımak anlamına gelir. Kendi eylemlerimize ve tepkilerimize odaklanarak yaşamın karmaşıklıklarını zarafet ve niyetle yönlendirebiliriz. Bu uygulama, güçsüz veya bunalmış hissetme tuzağından kaçınmamıza ve amaç ve netlikle ilerlememize izin verir.
dört. Basitliği arayın. Bir sürü seçenek, seçenek ve bilgiyle karmaşık bir dünyada seyretmek, açık düşünebilmek için düşüncelerimizi, çevremizi ve kararlarımızı basitleştirmeyi öğrenmemiz gerekir. Bu noktaya kadar geldiyseniz gerçekten farklısınız. Çoğu insan bilgiyi hızlıca tarar ama siz buradasınız, derinlere dalarak bilgelik ararsınız. Stoacı filozof Marcus Aurelius'un sözlerini hatırlayın. Mutlu bir hayat sürmek için çok az şeye ihtiyaç vardır. Her şey kendinizde, düşünme şeklinizdedir. Basitlik, yoksunluk veya minimalizm hakkında değil, gereksizleri kaldırmak, gerçekten önemli olanlara odaklanmak ve gürültü arasında netlik bulmaktır. Modern çağda bir milyon yöne çekiliyoruz ancak basitlik arayarak odak ve netlik bulabiliriz. Fiziksel alanımızı sadeleştirmek, taahhütlerimizi basitleştirmek veya en önemli hedeflerimize odaklanmak olsun. Basitlik, net düşünme için güçlü bir araç olabilir. Gerçekten önemli olanın ne olduğunu düzenli olarak değerlendirerek ve geri kalanı bırakarak hayatı daha büyük kolaylık ve netlikle yönlendirebiliriz. beş. Büyüme zihniyetini geliştirin. Açık düşünebilmek için büyüme, öğrenme ve uyum sağlama yeteneğimize inanmalıyız. Sabit bir zihniyetin aksine bir büyüme zihniyeti, yeteneklerimizin ve zekamızın adanmışlık ve çalışma sayesinde geliştirilebileceğine inanmaktır. Stoacılar sürekli öğrenme ve kendini geliştirme gücüne inanırlardı. Seneca'nın dediği gibi, yaşadığınız sürece nasıl yaşayacağınızı öğrenmeye devam edin. Bu zamansız bilgelik, hayatın bir büyüme ve keşif yolculuğu olduğunu hatırlatır. Modern dünyada durumlarımız tarafından sıkışmış veya sınırlı hissetmek kolaydır. Ancak bir büyüme zihniyeti ile zorlukları büyüme fırsatları, hataları dersler ve başarısızlıkları direnç gösterme fırsatları olarak görebiliriz. Büyüme zihniyeti merak ve dayanıklılıkla hayata yaklaşmamızı sağlar. Bu zihniyet yeni deneyimler aramamıza, hatalarımızdan öğrenmemize ve kendimiz ve çevremiz hakkında daha iyi bir anlayışa sürekli olarak çaba göstermemize güç verir. altı. Aktif dinlemeyi uygulayın. Dinlemenin sanatı, konuşma arzusunun gölgesinde kalır. Ancak açık düşünebilmek için aktif dinlemede ustalaşmalıyız. Bu, konuşulanları tamamen odaklanarak, anlayarak ve yanıtlayarak bir sonraki ifademizi formüle etmekten veya zihnimizin dağınık bir şekilde dolaşmasına izin vermekten daha fazlasını gerektirir. Marcus Aurelius bir zamanlar şunu gözlemledi.
Duyduğumuz her şey bir görüştür, bir gerçek değil. Gördüğümüz her şey bir bakış açısıdır, gerçek değil. Bu stoacı içgörü, başkalarını gerçekten dinlemenin önemini vurgular. Çünkü onların bakış açılarının farklı bir anlayışa bir pencere sunduğunu fark ederiz. Aktif dinleme sadece kelimeleri duymakla ilgili değildir. Duyguları, motivasyonları ve niyetleri anlamakla ilgilidir. Konuşmacıya tam dikkatimizi vererek sadece saygı göstermekle kalmayız. Aynı zamanda yeni bakış açıları ve fikirler için kendimizi açarız. Bu uygulama, ön yargılarımızı ve yargılarımızı bir kenara koymamızı ve ele alınan konunun daha derin bir anlayışına izin verir. Dahası, aktif dinleme ilişkileri güçlendirir, güveni geliştirir ve açık diyalogları teşvik eder. Diğerlerini gerçekten dinleyerek daha açık düşünebilir, daha iyi kararlar alabilir ve çevremizdeki bağlantıları derinleştirebiliriz. Bu, sabır ve pratik gerektiren bir beceri olsa da bize netlik ve anlayışta ölçülemez ödüller sunar. Modern dünyanın karmaşıklıklarını yönlendirmek net bir zihin ve sağlam bir ruh gerektirir. Bu stoacı dersler, bugünün zorlukları ve dikkat dağıtıcıları için özel olarak uyarlanmış zamansız bilgelik sunar. Bu uygulamaları günlük hayatımıza entegre ederek sadece düşünce netliğimizi artırmakla kalmayız, aynı zamanda yaşamın kaçınılmaz zorluklarına karşı direncimizi de güçlendiririz. Gitmeden önce bu video size dokunduysa, size ilham kaynağı veya yeni bir netlik hissi verdiyse desteğinizi gösterin. Abone olun, bildirim zilini çalın ve bu videoya beğeni verin. Katılımınız bu topluluğu besler ve daha fazla dönüşümsel içeriğin paylaşılmasını teşvik eder. Ve hey, konuşmayı sürdürelim, aşağıya bir yorum bırakın. Söyleyecek söz bulamıyorsanız basitçe açık düşünüyorum yazın. Görüşleriniz, deneyimleriniz ve yansımalarınız bu alanı zenginleştirir. Onu karmaşa ile bulanıklaşan bir dünyada netlik arayan herkes için bir ışık kılar. Daha fazla stoacı bilgelik videosu izlemek için ekranınızdaki videolardan birini seçin. Unutmayın, açık düşünme yolculuğu kolektif bir çabadır. Birlikte öğrenir, büyür ve daha aydınlık bir geleceğin yolunu açarız.